Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. İyiyim.
Sizi gördük.
Vallahi gördünüz, evet, ben bayağıdır bir buralarda değilim. Neler açılmış diyor, etrafıma bakıyordum, size rastladım.
Bildiğimiz yani yıllardır Bodrum'da yaşıyorsunuz.
Bodrum'da, evet.
Vallahi Bodrum'da yaşamıyorum aslında ben. Daha da Bodrum'a gitmedim bile. Ama bu ay sonu inşallah gideceğim. Çok konserler yoğun çünkü bu ara. Herhalde ay başı gibi bir giderim ufaktan ama oradan gidip geleceğim sonra da konserlere.
Bodrum sevdasından yani vaz mı geçtiniz yani siz?
Geçer miyim canım Bodrum sevdasından? Yani yarı yarıya diyelim biz ona. Çünkü iş güç bu tarafta olunca. Şimdi mesela toplantılarım var, onlara gidiyorum mecburen burada.
Neler yapıyorsunuz efendim?
Vallahi şu anda 2 tane single var. Bir tanesi yolda geliyor, onun işte klipleri falan. Sonra bir tane sahne için çok şeker bir müzikal hazırlıyorum. Biyografik bir müzikal. Çok eğlenceli. Onun provaları var. Bir yandan deli gibi konserler devam ediyor işte.
Kendi hayat hikayeniz mi? Biyografik müzikal.
Gibi. Ama tabii benim hayat hikayem o kadar kalabalık ki yani ilkokul konservatuvarda başlayıp bütün müzikaller var. O müzikalden kesitler var içinde. Çok eğlenceli olacak.
Sığmaz, sığmaz diyorsunuz.
Hiç, çok eğlenceli olacak. Çok güzel olacak.
Film çıkar mı efendim?
Efendim?
Film çıkar mı? Hayatınızda çıkar.
Vallahi oradan çıkar film. Çıkar. Çıkar.
Şimdi neler yapıyorsunuz? Vaktiniz nasıl geçiyor? Yani bu hep koşturma şeklinde mi?
Hiç vaktim yok başka işte. Bu çok koşturmaca bu ara. Evet, hiç yok yani. Devam turneye gidiyorum, geliyorum, turneye gidiyorum, geliyorum. Burada toplantılarımı yapıyorum, provamı yapıyorum, tekrar gidiyorum. Allah'a şükür güzel gidiyor yani.
Müzik dünyasını takip edebiliyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz?
Çok fazla değil açıkçası. <chuckles>
<laughs>
Sahne şovlarını soralım efendim. Yani sizin döneminizde siz daha böyle şarkıları söylerken dansla birlikte şarkı.
Tabii. Aynen, aynen.
Yani bu dönemde pek böyle şeye rastlanmıyor.
Vallahi işte şimdi onun doğrusunu ben yapıyorum. Göstereceğim. Yani bu iş hani konuşmakla, anlatmakla değil de göstermekle daha doğru.
Yıllar önce bu şovu başlattı ikisiniz hem dans şarkı ama hiç ilerlemedi.
Evet. Evet. Evet.
Hiç kimseden göremedik sizden başka. Neden yani göremiyoruz? Hala.
Ben çünkü önce dansçıyım.
Evet.
Bu kadar şovla birlikte, dansla birlikte olması benim mesleğim, yani benim mesleğim bu. Önce dans ediyorum, şarkı söylüyorum, konservatuvar mezunuyum. Dolayısıyla ben bunu seçtim.
Ama baktığımız zaman yurt dışındaki yıldızlar hepsi mükemmel
Hepsi.
Hepsine.
dans ediyorlar. Yani çalışmakla alakalı değil mi yani size?
Çalışmakla da çok alakalı ama şöyle de bir şey var. Mesela yurt dışındaki gördüğümüz bütün starlar aslında mesela Walt Disney'den yetişmiş. Onların müzikalinde daha çocuk yaşlarda yetişmiş hepsi, aklınıza kim geliyorsa. Justin Timberlake'den tutun işte,
Jennifer Lopez olsun.
efendim?
Jennifer Lopez olsun.
Jennifer Lopez oradan mı bilmiyorum açıkçası ama bütün o Britney Spears'lar, Christina Aguilera'lar, yani Taylor Swift galiba öyle, yani dünya starı olan herkes böyle yetişmiş. Bizim ülkemizde böyle bir şey yok. Dolayısıyla ben kendi kendime yetiştirdim anlamına geliyor bu. Ama boşuna olmuyor. Onlar bütün şeyleri görüyorlar. Şarkı söylemeyi öğreniyorlar, dans etmeyi öğreniyorlar, aktörlüğü öğreniyorlar. Ama bizde öyle bir branş yok.
Şarkıcıların en büyük eksikliği o diyebilir miyiz?
Öyle, evet, ama bizde olduğu kadarıyla yetiniliyoruz. İşte bir koreografi çalışıyorlar, onu yapıyorlar falan.
Beğendiğiniz kim var efendim? Mesela Aleyna Tilki var gençlerden. Hani sizin böyle ilk çıktığınız döneme benziyor biraz.
<clears throat> Vallahi şimdi çok net hepsini takip ediyor dersem yalan söylerim ama hepsi kendi kendine çok tatlılar bence. Ama ben mesela önümde gördüğüm ve Türkiye adına bir şeyler yapabileceğine inandığım İnci diye bir kız var biliyorsunuz. Ondan sonra yeni jenerasyon Selin Geçit var. Yani bu yeni yeni kızlar çok gençler ve çok tatlılar ve onlar gibi yetişen çok yeni isimler var. Onlardan çok umutluyum.
Sahnelerin genelde taklit olduğunu düşünüyor musunuz? Bir Beyoncé tarzı yapan var. Hani sahneleri falan. Baktığınız zaman nasıl gözlemliyorsunuz?
Şimdi bir şey keşfetmiyoruz neticede.
Hani
Yani <clears throat> şöyle ki ya dünyayı biz keşfetmiyoruz.
yani özgün bir şey değil de hep bir alıntı var baktığın sahne şovlarında.
Var, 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 var. Hepimiz bir şeylerden etkileniyoruz tabii ki. Herkes etkileniyor. Kılık kıyafetten tutun da işte ben özgündüm ama ya 90'larda çok şükür.
Hala sanki
<chuckles> Beni kaşındırıyorsunuz beni.
Ve kendi tarzınız. <laughs>
Birine bir laf çaktıracaksınız. <laughs>
Şeyi soralım. Yıllara meydan okuyorsunuz Yonca Hanım. Yani bunun sırrı nedir?
Okuyorum. Hepinizi gömeceğim. Okuyorum. <laughs>
<laughs> Bu kadar hani genç, güzel, fit görünmenin sırrını, hani özel yediğiniz bir şey var. Neyi özel yapıyorsunuz?
Ya ben şöyle söyleyeyim. Bir genetik arkadaşlar.
Nasıl besleniyorsunuz ya da genetik mi tamamıyla bu iş?
Genetik, genetik. Genetik de var. Doğduğumdan beri dans ediyorum sayılır. Mümkün olduğunca bunu bırakmıyorum. Sporuma devam ediyorum. Yediğimi içtiğimi ben de insanım, ara sıra sapıtıyorum. Ama dikkat et.
Aralıkta denize giriyorsun.
Ara giriyorum Bodrum'daysam.
<laughs>
Dikkat ediyorum. Yani bir yandan hayat devam ediyor. Yani sırf bu meslek uğruna da kendimi bir şeylerden de geri koymuyorum açıkçası.
Hayattan da vazgeçmemek gerekiyor değil mi?
Geçmem. Ölüp gideceğiz ya yarın öbür gün. Yani değer mi?
Sadece sahne, kariyer bir yere kadar değil mi efendim?
Bu kadar. Aynen öyle. Aynen öyle. Bir yanda vallahi aşk varsa besler.
Aşkın etkisi var mı efendim? Aşk besliyor mu ya? Yoksa
Yoksa kendi kendimizi besliyoruz. <chuckles>
bazen bunun eksikliğini hissediyor musunuz? Yani sizi hep böyle yalnız görüyoruz.
Neyin eksikliği?
Genelde yalnız bir insan.
Hiç hissetmiyorum.
Sebebi ne?
Katiyen hissetmiyorum. Yani ben çok kendi kendime yetebilen bir tipim. Yani kendi ayaklarım üzerinde duruyorum. Kimseye ihtiyacım yok o anlamda, maddi manevi. Olursa tabii ne güzel, tadından yenmez.
Keşke mesela
aşk illaki de elzem değil değil mi efendim?
Keşke çok Bence değil ya.
Hani bir şey insan için.
Bence değil yani.
keşke daha önce hani ben sanata, şarkıcıya çok vakit ayıracağım, özel evlenseydim, çoluk çocuk falan böyle bir şey.
Hiç öyle bir şey düşünmedim.
Düşünmüyor musun?
Hiç de niyetim yok.
<laughs> Niyetiniz yok.
Bu saatten sonra zor mu efendim?
Zaten sonra hiçbir zaman öyle olmadım. Yani ben çok çocuk, benim çocuk doğurmak için evlenen arkadaşlarım var yani. Dolayısıyla ben hiç öyle olmadım. Ama bu çocuğum olmayacak anlamına gelmez, bakarsınız. Evlat edinirim yani. Belli mi olur?
Nilüfer Hanım yaptı biliyorsunuz yıllar önce.
Bravo, çok gönülden benim komşum var, 2 tane hem de yaptı.
O da çok anlamlı bir şey bakıldığı zaman değil mi?
Bu çok önemli, çok önemli. İnsan kazandırıyorsunuz hayata, çok önemli.
Söz oraya gelmişken en son sorumuz olsun. Nilüfer Hanım'dan açıldı. O da bir sahne kostümü giydi. Alın size bacak, dekolte istiyorsanız dekolte.
Hı.
İlerleyen yani yıllara rağmen
Ben çok beğendim. Çok beğendim. Gördüm ve çok beğendim.
şu anda çok konuşuluyor.
Nesi konuşuluyor?
Yani sosyal medyada bayağı paylaşım aldı da. Yani yok hayır, güzel konuşuluyor.
Yani kötü mü konuşuluyor? Ha, iyi, tamam anladım. Ben gördüm yani çok inceleyemedim, çok da okuyamadım ama gördüm ve çok beğendim. Çok da yakışmış, gayet de fit duruyor.
Peki şimdi siz bu işlere yıllarını emek vermiş en önemli isimlerden biri olarak baktığınız zaman işte bu sürekli tartışılıyor. Yani bir işte kadın sanatçı işte bunu giymeli mi ya da giymemeli, iç çamaşırı gözükmeli mi gözükmemeli mi? Bu işin şov bir parçası olmalı mı olmamalı mı? Yani bir ölçü ayar olmalı mı sizce?
Ya ben bunları bak çok çok net bir şey söyleyeceğim. 90'lı yıllarda ben bu insanların eleştirilen kıyafetlerinin daha da açığıyla sahneye çıkıyordum. Fakat maksat orada açık çıkmak değil. Yani bir seksapiliteyi ön plana çıkarıp bir şey göstermek değildi. Ben dans ettiğim ve dansçı olduğum için hala da öyle şeyler giyiyorum. Likralı giymek zorundayım. Elim ayağıma dolaşmayacak şeyler giymek zorundayım. Dansçılarla dans ediyorum. Dolayısıyla bu insanların gözüne batmadı iş bu anlamda. Ama sırf böyle olmak için yapıldığı zaman rahatsız ediyor olabilir insanları.
Siz o şekilde gözlemliyor musunuz? Öyle bir izlenim var mı?
Yani ben beğeniyorum yani bir de hani ben gördüklerimi beğeniyorum açıkçası.
Oluşuyor mu?
Çok da yakıştırıyorum bazılarına. Yakışan da var, yakışmayan da var.
Sanki yani Nilüfer Hanım'dan beklenmeyecek bir hareket algısı.
Kendine yapışanı değil yakışanı giyeceksin demişler.
Evet.
Ha?
Nilüfer Hanım'dan
Yapışanı değil yakışanı giyeceksin.
Yok, yakışanı var.
Şey de soralım. Estetiğe bakış açınız nasıl? Nasıl bakıyorsunuz?
Çok güzel benim estetiğe bakış açım. Hatta daha yeni bir gündem yarattım biliyorsunuz birkaç hafta önce. Ama ne olur insanlara bunu bir kere daha burada altını çizelim. Ben estetik ameliyat olmadım.
olmadı.
Tamamen olmadım. Bu tamamen vitaminlerle bir likit. Yüze böyle bir likit dolgu yapılıyor. Onun gördükleri o. Ama arkasından esas en önemli şey olan ben kök hücre yaptırdım. Hem de bebek kordonunda. Evet, en önemlisi bu.
Yüzünüze değil mi enjekte etsin?
Yüzüme ve boynuma, evet. Bu en önemlisi bu çünkü o ne yapıyor biliyor musunuz? Oradaki bütün hücreleri çalışmaya çağırıyor, yavaşlamış hücreleri ki bundan sonra artık ne estetiğe ihtiyaç var ne bir şey yani.
Belli bir dönemde mi yapılması öngörülüyor bunun?
İnşallah.
Hani bu yaptığınız işlemin.
Aslında ne kadar genç yaptırırsan o kadar iyi bence.
Anladım. Ha belli.
Ama biz daha yeni aydık yani bu durumlara.
Anladım. Belli bir dönem içerisinde sürekli yapılması, tekrar edilmesi gereken bir işlem mi?
Senede bir olabilir.
Aslında anladım.
Onu devamlı hareketli tutmak için senede bir olabilir. Bence en doğrusu bu.
Erkek sanatçılar da son dönemde bayağı konuşuluyor.
O konuya hiç girmeyin. <laughs> O konu yeterince konuşuldu, hiç girmeyin.
<laughs> Girelim kız.
Yani ben erkeklerin yaptırılması taraftarı değilim. Tabii ki yaptırsınlar ama doğru insanlara mı yaptırsalar acaba? Yani dozajını bilen. Ben bir tek orada rahatsızlığım var. Üzülüyorum onlar adına. Yoksa çok belli olmadan yapanlar da var yani.
Cenk Eren yaptırdı ve olumlu şey aldı.
O tamamen o estetik yaptırdı bayağı ciddi. Estetik daha düzgün olabiliyor.
Rafet Bey'le Gökhan Bey'inki biraz efendim.
Onlar dolgu gibi geliyor bana. Dolgu gibi sanki. Şimdi kimsenin şeyine konuşmayayım, yanlış ifade etmeyeyim de. Ama doğru yapılan bence erkekler de yaptırmalı ya. Niye yaptırmasın yani? Özellikle bu sektörün içinde olanlar.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Bir görüntü
Ben
Çok teşekkür ederiz.
alalım.
şöyle bir fotoğraf daha rica edeceğim.
Çok sağ olun.
Çok büyük hayranım.
Biliyorum, biliyorum. Tanıdım seni.
Yonca Hanım buraya. Teşekkür ederim.